Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bartın'da kaybolan iki küçük kız öyle bir halde bulundu ki kimse gerçekten beklemiyordu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim dostlar. Bartın'ın Kaman köyünde saat 13 sıralarında ormanlık alanda kaybolan Pelin ve Şeyda Kaya kardeşler ekiplerin aramaları sonucu bulundu. Ailenin haber vermesi üzerine akşam arama başlatan ekipler saat gece 1.30 sıralarında iki kardeşi kayboldukları fındık bahçesinden 5 kilometre uzaklıktaki yangın gözetleme kulesinin altında uyurken buldu. 12,5 saat sonra bulunan çocuklardan gelen mutlu haber ile aile büyük bir sevinç yaşadı. Kardeşlerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken eve geldikleri sırada yönlerini kaybettikleri öğrenildi. Sağlık kontrolünden geçirilen iki kardeş ardından ailelerine teslim edildi. Evet dostlar, çok şükür bu sefer kayıp haberi kötü sonla bitmedi. Umarız her zaman böyle güzel haberler alırız. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Gerçekten güzel haberlere hasret kalmıştık. Ben de sizlere güzel haberler vermek istiyorum. Ama ülkemizde malum çok fazla acı haber oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.